Maç zor bir maçtı.
İskenderunspor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, önceki gün oynanan Sarıyerspor maçının sonrasında haber ekibimize değerlendirmede bulunarak gücünün tükendiğini belirtti.
Biliyorsunuz Osmaniye'de oynuyoruz. Salı günü olduğu için de fazla da seyirci gelmedi. İyi oynadık. İlk yarı gerçekten çok iyi oynadık. İlk yarı iyi gol attık. İkinci yarı çok gol kaçırdık. Ama çok şükür 3 puan aldık. Birazcık ilk yarı için playoff'taki yerimizi sağlam aldık. Gelecek hafta 3 puan alırsak inşallah Düzce maçında, gelecek hafta dediğim pardon bu hafta sonu 5. veya ligi 4. bitirme hedefimiz var. İnşallah bu hedefle uğraşırız. Elimizden geleni yapacağız.
Başkan Bolat, oynanan maçta galip gelmek elbette çok güzel. Playoff şansımız devam ediyor. Ancak bu konuda bizim önemli sorunumuz stadyum. İlk yarı hafta sonu oynayacağımız maçla sona erecek. Bundan sonra nerede oynayacağız bilmiyorum diyerek tepkilerini dile getirdi.
2-3 aya sürecek. Şöyle yukarı, yani çelikçiler daha işi bitirmemişler. Daha çimler daha ekilmedi. Çimlerin ekilmesini bekliyoruz. Çimler ekildikten sonra da federasyon 70 gün dolmadan sahada oynanmasına izin vermiyor. Yani çimler ne zaman ekilirse artık 70 gün sonra biz orada oynayabiliriz. Şu anda hangi statta oynayacağımızı biz de bilmiyoruz. Osmaniye stadı da olabilir, Kırıkhan stadı da olabilir. Maalesef stat yine yetişmedi. Artık stat konusunda da ben artık bir söz de vermek istemiyorum, bir cevap da vermek istemiyorum. Gerçekten yorulduk. 1,5 seneden beri mental olarak inanılmaz derecede yorulduk. Yani gerçekten herhalde Türkiye'deki en zor kulüp başkanlığı benim başkanlığım. İnanılmaz derecede her maç deplasman gibi. Yine ikinci yarı maalesef kendi sahamızda oynayamayacağız gibime geliyor. İnşallah artık en azından son 5, 6, 7 maçımızda oynasak ona da razıyız. Umarım ki artık Mart ayına yetişir. Mart ayına yetişirse de mutlu oluruz ama yani inan tam bir bilgim yok artık. Benim bildiğim çimler ekilmedi. Vinçler çıkmadan çimler ekileceği de yok. Uzadıkça uzuyor.